Monitör düşmesi. iki bin yirmi ikide Brezilya'da yirmi dokuz yaşındaki bir kadın evde çalışırken monitörün ayağı kırıldı ve yirmi dört inçlik ekran doğrudan kadının kafasına düştü. Darbenin şiddetiyle kadın yere yığıldı. Monitörün köşesi tam alnına çarpmıştı. O anda bilinci kısmen kapanmış, baş dönmesi ve mide bulantısı başlamıştı. Kadın hastaneye kaldırıldı ve beyin sarsıntısı teşhisi konuldu. üç gün boyunca gözetim altında kaldı ve iyileşmesi birkaç hafta sürdü. Peki neden böyle oldu? İncelemede monitör ayağındaki vidaların gevşemiş olduğu ortaya çıktı. Ayrıca VESA montajı hatalıydı. Yani monitör tam sabitlenmemişti. Zamanla gevşeyen vidalar küçük bir hareketle devrildi ve kadının kafasına düştü. Olay Brezilya'nın önde gelen haber kaynağı G bir Globo tarafından raporlandı. Monitörünüz sallanıyorsa bu durumu ciddiye alın. Boyun kırılması. iki bin on yedi yılında Japonya'da elli beş yaşındaki bir ofis çalışanı işi bittikten sonra bilgisayardan kalkarken masa altındaki kulaklık kablosuna takıldı ve bir anda yere düştü. Başını sert bir şekilde masaya vurdu. Darbenin açısı öyle talihsizdi ki boynu anında kırıldı. Kaza sonrası bilinci kapandı. Mesai arkadaşları hemen ambulans çağırdı. Yapılan incelemede C beş seviyesinde boyun kırığı gerçekleştiği ortaya çıktı. Bu boyundan gövde tarafına kadar felç olmasına neden oldu. Adam ömrünün geri kalanını tekerlekli sandalyede geçirmek zorunda kaldı. Peki bu kadar basit bir kaza nasıl bu kadar ağır sonuçlandı? Masa altındaki kablolar düzensizdi. Kulaklık kablosu bacak hizasında gevşek bir şekilde sarkıyordu. Bu da adamın kabloya takılıp düşmesine sebep olmuştu. Olay The Japan Times tarafından raporlandı. Haberde şirketin çalışan güvenliği için kablo düzenleme politikası başlattığı belirtildi. Bazen en küçük ayrıntılar en büyük kazaları doğurur. Masanızın altına bir kez bakmak hayatınızı değiştirebilir.